PKK Diyarbakır'da iki askeri şehit etti. Lice ilçesi kırsalında devam eden operasyonlar sırasında teröristler tarafından silahlı saldırı düzenlendi. Hain saldırıda iki asker ağır yaralandı. Yaralı askerler hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak şehit oldu.
Dön! İleri! Bak! Sağa! Sola! Dön!
Saldırıda şehit düşen jandarma Astsubay Şükrü Ceylan'ın acı haberi memleketi Kırıkkale'ye tez ulaştı. Ağrı Doğu Beyazıt'tan Diyarbakır'ın Lice ilçesine bir hafta önce geçici görevle giden 34 yaşındaki 8 yıllık astsubay Şükrü Ceylan, eşi Büşra'yı 3 yaşındaki oğlu Yavuz'la birlikte "Siz Kırıkkale'ye gidin, ben de Allah izin verirse bayramda gelirim" diyerek babasının evine gönderdiği belirtildi. Acı haber İl Jandarma Komutanlığı'nca baba Muhittin ve anne Dudu Ceylan'a verildi. Şehidin babası fenalaştı. İlk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Diyarbakır'daki asker ve polisin müşterek gerçekleştirdiği büyük terör operasyonunda Lice'nin güneyindeki Yolçatı bölgesinde tespit edilen kenevir tarlaları imha edildi. Esrar yapımında kullanılan kenevirlerin piyasa değerinin 1 milyar 530 milyon 679 bin lira olduğu belirtildi. Uyuşturucu yapımında kullanılan kenevirler savcılık talimatıyla yakılarak imha edildi.
O arkadakiler bu tarafa geçsinler.
Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesinde hendeklerin kapatılması, barikatların kaldırılması ve PKK'lı teröristlerin etkisiz hale getirilmesi amacıyla 3,5 aya yakın süren operasyonlardaki çatışmalardan sonra ortaya çıkan tahribat Google Earth'ün uydudan çektiği fotoğraflara da yansıdı.
Ya yüzünü kapat da abi, bu saçmalık böyle olur mu?
Sur'da 6 mahallede 9 ay önce ve geçen ay çekilen fotoğraflar arasındaki farklılık gözler önüne serildi. Ev, iş yeri ve iki okul yıkıldı, labirent yollar dümdüz oldu. Tarihi Sur içindeki 6300 parsel Bakanlar Kurulu'nun kararıyla acele kamulaştırıldı. TSK Hakkari'nin Şemdinli ilçesinin kırsalında hava harekatı düzenledi. Operasyonda terör örgütü PKK'ya ait hedefler vuruldu. 3 terörist etkisiz hale getirildi. Bir doçka mevzisi imha edildi. Bu arada Suriye tarafına yapılan obüs atışlarında da 5 IŞİD hedefi vuruldu.